Real Madrid, Xavi Alonso ile yollarını ayırdı. Kulüp Süper Kupa finalinde Barcelona'ya üç iki yenildikten sonra Alonso ile karşılıklı anlaşmayla sözleşmeyi feshetti. Alonso'nun Real Madrid'deki görevi sadece yedi ay sürdü ve sezonun ortasında bu sürpriz ayrılık kararı alındı. Peki Alonso görevdeyken Real Madrid nasıl bir performans gösterdi? Toplam otuz dört maçta sahaya çıktı. yirmi dört galibiyet, dört beraberlik, altı mağlubiyet aldı. Bir Real Madrid efsanesi olarak takımın başında güçlü bir başlangıç yapsa da inişli çıkışlı sonuçlar yönetimi bu karara itti. Takımın yeni teknik direktörü Alvaro Arbeloa oldu. Arbeloa, Real Madrid altyapısından yetişmiş bir kulüp efsanesi. iki bin dokuz iki bin on altı yılları arasında Madrid formasıyla iki Şampiyonlar Ligi kupası dahil sekiz büyük kupa kazandı. Teknik direktörlük kariyerine de kulübün altyapısında başladı. Arbeloa Castilla B takımı ile çalışıyordu ve gençlerle önemli başarılara imza attı. Şimdi Arbeloa dev bir kulübün başında sahaya çıkacak. Bu büyük değişiklik Real Madrid'i nasıl etkileyecek?